Senavullahı Pani Püti Hazretleri 1. Bölüm Tefsir, Hadis ve Hanefi mezhebi fıkıh alimi, tasavvuf mütehassısı, büyük veli. İsmi Muhammed Senavullah olup, Şeyh Celali Kebiri Çeşdi'nin 12. torunudur. Masarı Canı Canan Hazretlerinin en büyük talebelerinden olup, Hazreti Osman bin Affan'ın soyundandır. 1730 Hicri 1143 senesinde Paniput şehrinde doğdu. 1810 Hicri 1225 senesinde aynı yerde vefat etti. Kabri Masarı Canı Canan Hazretlerinin zevcesinin kabri yanındadır. Pân-ı Paniputi Hazretleri 7 yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Nakli ve akli ilimlerde ihtisas kazandı. Delhi'ye giderek Şah Veliyullah Dehlevi Hazretlerinden hadis ilmini öğrenip bu ilimde kemale geldi. Önce Mevlana Muhammed Abidi Semami Hazretleri, bunun vefatından sonra Mazhar-ı Canı Canan Hazretlerinin teveccühleriyle kemale erdi sonra vatanına gidip vefat edinceye kadar kadılık yaptı. Senaullah Paniputi Hazretleri sohbetlerinde buyurdular ki, hadisi i şerifte insanda bir et parçası vardır. Bu salih olursa bütün beden salih olur. Fasit olursa bütün beden fasit olur. Bu et parçası kalptir buyuruldu. Bedenin salih olması için, kalbin salih olmasına tasavvufçular fenai kalp demektedir. Kalp Allahü Teala'nın sevgisinde fani olunca kalbin bu fenası komşusu olan nefse de tesir eder. Nefis emmareliğinden kurtulmaya başlar. Hubbi fillah ve budu fillah kazanır. Yani Allahü Teala'nın beğendiği şeyleri sever, beğenmediklerini sevmez. Bundan dolayı bedenin hepsi İslam'ın ahkamına uymak ister. Kalbin salih olması için imandan ve amelden başka bir şey var mıdır? Sualine şöyle cevap verir. Hadis-i şerifte kalp salih olunca beden de salih olur buyuruldu. Bedenin salih olması İslam'ın ahkamına yapışması demektir. Çok kimse vardır ki kalbinde iman var iken İslam'ın ahkamına uymuyor. İmanı olup da salih işleri az, bozuk işleri çok olanların cehennemde azap görecekleri bildirildi. Eshab-ı kiramın her birinin, eshab olmayan Müslümanların hepsinden daha üstün oldukları söz birliğiyle bildirilmiştir. Halbuki kıyamete kadar gelecek olan İslam alimleri arasında ilimleri ve amelleri eshab-ı kiramın bazılarının ilim ve amelleri kadar olanları çok vardır. Bundan başka hadis-i şerifte başkaları Allah rızası için Uhud Dağı kadar altın sadaka verseler eshabımın Allah yolunda verdiği yarım sağ arpanın sevabına kavuşamazlar buyuruldu. Eshab-ı kiramın ibadetlerinin böyle kıymetli olması, Resulullah'ın sohbetinde bulunmakla kalplerinde hasıl olan batınî kemallerinden dolayıdır. Onların batınları yani kalpleri Resulullah'ın mübarek batınından nur aldı. Bizim yolumuzun esası üç şeydir. Helal yemek, her hareketinde Peygamber Efendimiz'e tabi olmak, ve bütün amellerinde halis niyet etmektir. Tevekkül imana yakındır. Herkesin tevekkülü imanı miktarıncadır. O halde tevekkül etmek isteyenin imanını amel ile beraber sağlam bulundurması gerekir. Vay o kimsenin haline ki din kardeşinin aybını görür onunla meşgul olur da kendi aybını görmez aklına bile getirmez. Hakiki bir Müslüman kötü arkadaşlardan sakınır. Alimlerin sohbetlerini kaçırmaz. Kendisinden daha fakir olanlarla oturup kalkar ve bunu kendisi için bir aşağılık olarak düşünmez. Allahü Teala'dan korkar. Ümidini kesmez ve kadere rıza gösterir. Verdiği sözü yerine getirir. Yaptığı iyiliği başa kakmaz fitne çıkarmaktan şiddetle kaçar. Kulağını kötü söz işitmekten, dilini de kötü söz söylemekten korur. Yani bunlara riayet edilmeyen yerlerde bulunmaz. Malı ve mevkisiyle onlara elinden gelen her iyiliği yapar. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, birbirinize selam veriniz, birbirinize yiyecek ikram ediniz.'' akrabanızın haklarını gözetiniz. Gece uyurken namaz kılınız. Bunları yaparak selametle cennete giriniz. Nefsinin ayıplarını, kusurlarını görmeyen kimse, doğru yoldan ayrılıp azgınlaşır. Dünyada haram, günah olan işlerle meşgul olan kimseler, herkesin yanında zelil olur, aşağılanır. İlimlerin en faydalısı, kulluk vazifesiyle ilgili hükümleri öğrenmektir. Ve yine ilimlerin en yükseği tevhid ilmi olup Allahü Teala'nın zatına ve sıfatlarına ait olan bilgileri öğrenmektir. Dinde farz ve vacip olan emirler yerine getirilince tevazu sahibi olmakla beraber kahramanlık göstermenin bir zararı olmaz. Sünnet olan bir amel ve talep edilen bir ilim, kibirle beraber hiçbir fayda vermez. Abdülmelik bin Mervan'ın huzuruna salihlerden biri gelince, bana nasihat eyle dedi. Salih kimse, ölüm sana aniden gelirse, hazırlıkta bulundun mu? dedi. Abdülmelik, hayır dedi. Bulunduğun hallerden, Allahü Teala'nın rızasını gerektirecek diğer hallere niyet ettin mi? buyurdu. Abdülmelik yine hayır dedi. Öldükten sonra Allahü Teala'yı kendinden razı ve hoşnut edecek başka bir yer var mıdır buyurdu. Abdülmelik hayır dedi. Ölüm sana gafil iken gelmeyeceğinden emin misin buyurdu. Abdülmelik yine hayır dedi. Bunun üzerine o salih akıllı olan kimse bu huy ve ahlaka razı olmamalıdır. Ölümden önce tövbe ve tedarik üzere bulunmalıdır, dedi. Resulullah Efendimiz, pişmanlık tövbedir, buyurdu. Yine buyurdu ki, bir kimse bir günah işlese, sonra pişman olsa, pişmanlığı o günaha kefarettir. Hasan-ı Basri Hazretleri, tövbe dört esas üzerinedir. 1- Dil ile istiğfar. 2- Kalb ile pişmanlık. 3- Ağza ve organlar ile günahları terk. 4- O günahları bir daha yapmayacağına niyet ve kast etmektir, dedi. Ve yine Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu. Nasuh, tövbesi, bir günaha tövbe etmek ve bir daha tövbe ettiği şeyi yapmamaktır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahtan tövbe eden kimse hiç günahı olmayan kimse gibidir. Günahtan istiğfar edip yine günaha devam etmek Rabbi ile alay etmek gibidir. Bir kimse sana istiğfar ve tövbe ederim deyip günahtan istiğfar etse sonra yine o günahı işlese sonra yine istiğfar etse, sonra üçüncü defa olarak o günahı işlese, dördüncüsünde o kimsenin işlediği o günah, büyük günahlardan yazılır, buyurdu. Sen kendi nefsine nasihat edici ol. Kendine muhakkak lazım olan şeyleri, sağ iken görüp yapmaya gayret et. İnsanları kendine tavsiye, ve nasihat edici eyleme. Kendin dünyada gafil ve durgun durup da öldükten sonra senin için iyilik ve sevap yapacaklarını ve senin için çalışacaklarını sanma. Zira sen dünyadayken kendine ahiretin için lazım olacak işlere can çıkarcasına çok gayret göstermediğin halde başkalarının senin için iyilik yapacaklarına, sevap işleyeceklerine nasıl inanabiliyorsun? Tövbenin şartı üçtür. 1- Dinimize uymayan işlere pişman olmaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, pişmanlık tövbedir buyurup, pişmanlığın tövbe olduğunu beyan eylemiştir. Pişmanlığın doğruluğunun alameti, ince kalplilik ve çok gözyaşı dökmektir. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok tövbe edenlerle bulununuz. Çünkü onlar ince kalpli olurlar buyurdu. Böylece çok tövbe edenlerle bir arada oturunuz. Onlarla sohbet ve arkadaşlık ediniz. Zira onlar daha ince ve yumuşak kalpli, ve anlayışlıdırlar diye emrediyor, uyarıyor. 2. Her hal ve zamanda bütün kötülükleri ve kötü sözleri terk etmektir. 3. Günah ve kötülükten yapmış olduğu şeyleri ve onlara benzer işleri bir daha yapmamaya azmedip karar vermektir. Nasuh tövbesi nasıldır diye sorduklarında, Nasuh tövbesi gizli ve aşikar sahibi üzerinde günah iz ve tesirlerinden bir iz ve lekenin kalmamasıdır. Pişmanlık, azm ve kast meydana getirir. Azm, işlenilen günaha bir daha dönmemektir. Çünkü günahlar, kulu Rabbinden uzaklaştırır. Nitekim hadisi i şerifte, kul, kendisine erişen günah sebebiyle bol rızıktan mahrum olur buyurulmuştur. Her müminin bütün hallerinde üç hususa riayet etmesi lazımdır. Bunlar Allahü Teala'nın emirlerini yapmak, yasaklarından sakınmak, kadere rıza göstermektir. Mümin hayatında bu üç şeyin dışına çıkamaz. Öyleyse müminin kalbiyle, nefsiyle ve bütün azalarıyla her halinde bu üç şeyi yerine getirmesi lazımdır sünnet-i seniyyeye uyunuz. Dinden olmayan, dinde sonradan çıkarılıp, din imiş gibi kabul edilen bid'atleri yapmayın. Allahü Teala'nın emirlerine itaat edin. Onun emirlerine karşı gelmeyin. Allahü Teala'ya ortak koşmayın. Hakkı olduğu gibi kabul edin. Onu herhangi bir şeyle lekelemeyin. Halinizden şikayette bulunmayın. Sabredin feryat etmeyin. Doğruluk üzere devam edin. İsteyin. İstemekte bıkkınlık göstermeyin. İçinde bulunduğunuz istenmeyen hallerden dolayı ümitsizliğe düşmeyin. Daima ümitli olun. Birbirinizle düşman değil, kardeş olun. Birbirinize buğz etmeyin. Günahlarınızdan tövbe ederek temizlenin. Günah işleyerek kirlenmeyin. Rabbinize karşı ibadet ve taatle süsleniniz. Rabbinizin kapısından ayrılmayınız. Ona yönelmekten yüz çevirmeyin. Tövbe etmeyi geciktirmeyin. Her zaman Rabbinizden özür dilemekten bıkmayın. Belki o zaman merhamete kavuşursunuz. Cehennemden uzaklaşmaya çalışınız. Ahireti sermayen dünyayı bu sermayenin kazancı yap. zamanını önce ahireti elde etmek için sarf et. Geri kalan vaktini, geçimini temin için harca. Sakın dünyanı sermaye, ahiretini onun kârı şeklinde yapma. Böyle yaparsan, dünyadan artan zamanını ahiretin için sarf edersin. Bu zaman zarfında namazlarını kılmaya çalışırsın, fakat çabucak kılayım diye rükünlerine riayet etmezsin. Sonra dünya işlerinden dolayı yorulur ve bitkin düşersin. Geceleri kaza namazı kılmaya fırsat bulamazsın. Yorgunluktan ölü gibi yatar, gündüz de faydasız olursun. Nefsine, hevana ve şeytana tabi olursun. Ahiretini dünyaya karşılık satarsın. Nefsinin kölesi, ve onun bineği olursun. Halbuki sen nefsine binmek, onu tekzip etmek ve onu selamet yoluna sokmakla emrolunmuşsun. Bunlar ahiret yolu, Rabbine itaat yoludur. Sen nefsinden gelen istekleri kabul etmekle kendine zulmettin. İpini onun eline verdin. İsteklerinde, lezzetlerinde, hevasında ona uydun. Sonunda dünya ve ahiretin hayırlısını kaçırdın. Dünya ve ahiretini zarara soktun. Kıyamet günü din ve dünya bakımından insanların en müflisi ve en zararda olanı olursun. Nefsine uymakla dünyadan fazla bir şeye ulaşmadın. Eğer nefsini ahiret yoluna soksaydın, ahiretini esas ve sermaye kabul etseydin dünya ve ahiretini kazanırdın. Sen nefsin kötülüklerinden korunur, iyilerden olurdun. Eğer dünyaya rağbet etmeyerek, kötülüklerden uzak kalarak Allahü Teala'ya itaat edersen, Allahü Teala'nın has kullarından ve muhabbet ehlinden olursun. Senin için ahirette cennet ve Allahü Teala'nın yakınlığı nasip olur bu sefer dünya sana hizmetçi olur. Dünyada sana takdir edilen nasibin gelir. Eğer dünya ile meşgul olur, ahiretten yüz çevirirsen Allahü Teala sana azap eder. Ahiretini kaçırırsın. Dünya sana karşı gelir. Nasibini elde etmen için kendini yorarsın. Allahü Teala'ya asi olanlar alçaktır. Allahü Teala kendisine itaat edenlere bol ihsanlarda bulunur. Mü'minin en önce farzları yapması lazımdır. Farzları bitirdikten sonra vacip ve sünnetleri yapar. Ondan sonra nafilelerle meşgul olur. Farz borcu varken sünnet ile meşgul olmak ahmaklıktır. Farz borcu olanın sünnetleri kabul olmaz.'' Ali bin Ebu Talib'in rivayet ettiği hadisi i şerifte, Resûlullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Üzerinde farz borcu olan kimse, kazasını kılmadan nafile kılarsa, boş yere zahmet çekmiş olur. Bu kimse, kazasını ödemedikçe, Allahü Teala onun nafile namazlarını kabul etmez. Mü'min bir tüccara benzer. Farzlar onun sermayesi, nafileler de kazancıdır. Sermaye kurtarılmadıkça kazancı olamaz. Allahü Teala'ya dua etmek emrolunmuştur. Allahü Teala'ya dua etmeyeceğim. Çünkü isteyeceğim şey ezelde taksim edilmiş ise istesem de istemesem de gelecektir. Eğer ezelde takdir edilmemiş ise istesem de bana verilmeyecektir deme. Bilakis haram ve bozuk bir şey olmamak üzere Allahü Teala'dan dünya ve ahiretin bütün hayırlarını ve bütün dileklerini iste. Çünkü Allahü Teala kendisinden istemeyi emretti ve buna teşvik etti. Sakın ben istiyorum fakat Allahü Teala vermiyor. Ben de bundan sonra istemeyeceğim deme. Duaya devam et. Eğer istediğin şey ezelde senin için takdir edilmiş ise sen Allahü Teala'dan istedikten sonra Allahü Teala onu sana gönderir. Bu durum senin imanını kuvvetlendirir ve Allahü Teala'dan başkasından istemeyi bırakıp bütün hallerinde Allahü Teala'ya dönmeni sağlar. Eğer istediğin o rızık ezelde senin için takdir edilmemiş ise Allahü Teala seni o şeye muhtaç kılmaz ve kendinden gelenlere rıza gösterme nimetini ihsan eder. Mübarek halleri, -ı can canı canan hazretlerinin halefi ve Mevlana Halid Bağdadi hazretlerinin hocası olan Abdullah Dehlevi hazretleri makamat-ı pek kıymetli eserinde buyurdu ki Senaullahi pani püti rabbani alimlerin örneği ve Hak Teala'nın sevgili kullarından biriydi. Akli ve nakli ilimlerde uçsuz derya idi. Fıkıh ve usul ilimlerinde mezhepte içtihat derecesine yükselmişti. Fıkıh ilmine dair büyük bir eser yazmış, bu eserinde kaynak ve delilleriyle dört mezhep müçtehidinin beyanlarını bildirmiştir. Kendi fetvalarında kuvvetli olan hususu ayrı bir risale halinde telif etti. Usul ilmine dair olan kendi izahlarını da ayrıca yazdı. Tefsirinde önceki müfessirlerin ifade ve beyanlarını aldığı gibi kendi te'villeri yanında ahrariye ve müceddidiye büyüklerinin izahlarına da genişçe yer verdi. Tasavvufa ve İmam-ı Rabbani Hazretlerinin marifetlerine dair açıklayıcı risaleler yazdı. Pırıl pırıl bir zihin, keskin görüş, güçlü fikir ve üstün akıl onun üstün vasıflarından bazılarıydı.